Biraz da güncel ekonomik verilere bakacak olursak, çok merak edilen konu şu: Bu kur artışı devam edecek mi? Yani dolar hangi seviyeleri görür? Bu zam yağmuru demiyorum artık, sağanağı bitebilecek mi? Sokaktaki vatandaşın aslında endişesi, temel endişesi bu. Yani eğer bir seçim varsa, diyelim ki 1,5-2 sene içinde bir seçim olacak öyle ya da böyle. Seçime kadar bunu sürdürebilir mi Türk ekonomisi ve bu şartlarda vatandaş hayatını nasıl sürdürebilir?
Valla yani Merkez Bankası ben artık enflasyonla ilgilenmiyorum, cari fazla üreteceğim diye böyle hiç olmayan bir ekonomi ekolü üretti. Dolayısıyla faiz indirimleri devam edecek. Faizler indiği sürece de zaten şu anda bankaya yatırdığı paradan para kaybeden, resmen bankaya bahşiş verip devlete vergi ödeyen vatandaş da dövize kaçacak. Dolayısıyla eğer yine Berat Albayrak günlerindeki yöntemlere dönmezsek dövizdeki artış durdurulamaz. Şahsi tahminim değil. Yazdım, yazılanları para analiz sitesine koydum. Birçok yatırımcı, yabancı kurum dolar TL'de en az 10, hatta Commerzbank Mart 2022'de 11 olacak diyor. Yani seviye mühim değil, tahmin de yapmıyor. Mühim olan şu, Türk lirasının değer kazanacağını düşünen hiç kimse yok.
Evet.
Şimdi bir kez daha söylüyorum. Bakın, Türkiye'nin cari fazla üretememesinin en temel sebeplerinden biri her 1 dolarlık ihracatımızda 50 sentlik ithal girdi olmasıdır. Dolayısıyla yani Türk lirası sürekli değer kaybettiğine göre dışarıdan gelen mallar sürekli pahalanacak. Bu da tabii piyasaya yansımak zorunda kalacak. Enflasyon yükselecek. Bir de bütün dünyada yüksek bir enflasyon var. Bunu da üstüne eklediğinizde zamların durması diye bir şey söz konusu olamaz. Hükümet dayanabildiği noktaya kadar bu zamların nihai tüketiciye, yani seçmene yansımamasını sağlar. İşte bu sabah yapıldığı gibi yani sanayiciye zam, elektrik üreticisine zam ama vatandaşa yok.
Sanayi.
Ama bu da sürmez. Sebebi de şu: bir, şirketler batmaya başlar. İkincisi, siz tamam sanayicinin kullandığı doğalgaza zam yapıyorsunuz ama tüketicinin kullandığı doğalgaza zam yapmıyorsunuz. Değişen bir şey olmaz çünkü o sanayici artık camdan çimentoya kadar ne ürettiyse daha pahalı üretiyor. Bedavaya satacak hali yok. Dolayısıyla yine zamlar olacak. Ha Türkiye yok. Türkiye yani seçim, özür diliyorum. Seçimler 2016 Haziran'ında Türkiye, bütün vatandaşlar, parti ayrımı gözetmeksizin söylüyorum, en zenginden en fakirine kadar, Suriyeli göçmenine kadar iki kışı daha bu şartlar altında geçiremez. Sosyal patlama olur. Mesela Economist Intelligence Unit, işte bu ünlü bir araştırma şirketi, The Economist'in şeyi, iştirakı, pardon.
2022 yılında dünya ekonomisini bekleyen en büyük 10 riski sıraladı. Buradan 3 ya da 4. sırada sosyal patlama vardı. Çünkü bu yalnız Türkiye'de değil, bütün dünyada gerçekleşiyor ama biz de bunun üzerine bir de çökme ekonomisi, hırsızlık ekonomisi ve hukuksuzluğu etkileyince çok daha fazla oluyor. Yani Türklerin yani ben 30 yıldır Türkiye'deyim. Ben 94 krizinde gördüm, 2001 krizinde gördüm. Yani insanlar hiçbir zaman açlıktan şikayet etmedi.
Hı. Evet.
İşte ama şunu söylemeye getiriyorum. Türk milletinin böyle bir tecrübesi yok. Biz çok
Hatta bu toprakların yüzlerce yıldır böyle bir tecrübesi yok Sayın Atilla Yeşilada.
Tabii.
Yani Anadolu bereketli toprakların adresidir. Yüzlerce yıldır bu toprakların insanları kıtlık ve açlık görmemiştir. Eğer böyle bir durum olursa bu AKP'ye nasip olacak.
Son derece haklısınız ama ben yani bunun hani bu kış maalesef vatandaşların geçim şartlarının daha da zorlaşacağını söylemek zorundayım. Hükümet işte bir takım paketler falan hazırlıyor ama yani bu şeye benziyor, yani göle maya çalmaya. İhtiyaç çok fazla, onların harcamayı düşündüğü miktar çok az ve kışın gerçekten sosyal huzursuzluğun artmasından ciddi bir şekilde korkuyorum. Ve bana kalırsa da seçimler yani 2022'nin sonunu bulmaz.
Hı.
Bir yerden kopar bu iş. Ya milletvekilleri yeter artık deyip AKP'den göç ederler ya Bahçeli ya bu kadar olmaz der. Sayın Erdoğan seçim istemese de. Ya da dediğim gibi yani parti tamamen dağılır ve çok kısa zamanda seçime gitmenin 2023'e kadar beklemekten daha mantıklı olduğunu herkes görür. Ama yani iki kış daha bu toplum geçirirse çok yani huzursuz edici şeyler olur. Bence bu yaz Altındağ'da yaşananlar bu aslında açlığın ve fakirliğin ve çaresizliğin Suriyeliler üzerinden dışa vurumuydu. Hiçbir şekilde kimsenin linç edilmesini onaylamıyorum.
Evet.
Bütün Suriyeli olsun, Afgan olsun herkese saygım sonsuz. Ama nedenlerini iyi çözmek lazım. Türkler durup dururken yabancıya saldıran bir millet değil.
Evet. Bu Suriyeliler ve Afganlarla ilgili bir de ucuz işçi, gayri yani resmi kayıt dışı istihdam. Bu da çok ciddi bir sorun. Ama AKP kanadında işte sanayimizin gelişimini buna borçluyuz diyenler de var maalesef.
Evet.
Bununla ilgili de aslında kamuoyunda endişeler var. Bu da tabii rahatsız edici bir durum. Hani onları ucuz işçi olarak kabul edip onların aslında resmi olmayan varlığını ya da geçici statüdeki varlığını kalıcı hale dönüştürme gibi bir durum da söz konusu ve bu da rahatsızlık yaratıyor. Ekonomik açıdan bu bir değer mi? Yani bu şekilde bir ekonominin büyümesi, sadece ucuz işçilik, kayıt dışı istihdamla bir ekonominin büyümesi söz konusu olabilir mi? Bir de biraz önce söylediğiniz şeye, hani dolar yükseliyor, TL değer kaybediyor ama işte o sayede ihracatımız artacak argümanını da hala sürdürüyorlar ithal maliyeti yükselmesine rağmen. Bu ikisini bir arada sormuş olayım.
Peki, önce şunu söyleyeyim. Eski Merkez Bankası Araştırma Departmanı Başkanı değerli hocamız Hakan Kara'nın Twitter hesabına girsinler. Orada Türk lirasının değeriyle ihracat rakamları arasındaki bağlantıyı gösteren bir grafik var. Hiçbir bağlantı yok. Yani siz Türk lirasına ne kadar değer kaybettirseniz kaybettirin, Türkiye'nin ihracatı çok değişmiyor. İthalatı biraz azalabilir. Bakın, bazı ülkeler var. Niteliksiz göçmen işçiye ihtiyacınız var. Mesela Amerika'da kimse saatte 10 dolardan ya da 5 dolardan gidip avokado, muz ya da çilek toplamaz. Yani toplum artık onu aşmış, devletten yardım alıyor, şu bu. Türkiye'de asgari ücret ve altına çalışmaya hazır milyonlarca insan varken o topluma bedavaya çalışmaya hazır herhangi bir göçmen toplumu getirirseniz sosyal kavga yaratırsınız. Çünkü durumlar çok farklıdır birbirinden. İkincisi, daha da büyük bir kötülük yaparsınız. Tabii işverenlerin arasında da namussuzlar, belki de çoğu namussuz, umurumda değil, siyasi bakışınıza bağlı. Siz namuslu işvereni de her sene sürekli vergilere, işte doğalgaza, asgari ücrete gereksiz zamlar yaparak ve bunun bütün yükünü sermaye kısmının üstüne yükleyerek onları da günaha sevk ediyorsunuz. Şimdi şunu söyle, şu gerçeği de görelim ya. Tamam, yani asgari ücretle vatandaş geçinemiyor. Bunu tamamen kabul ediyorum. Ama o asgari ücreti ödediğinde de üretici malını satamıyor. Çünkü çok pahalı. Bunun yolu çok basittir ve yıllar önce Kılıçdaroğlu söyledi. Sosyal sigorta, aile sigortası. Sen asgari ücreti değiştirme. Geçim sıkıntısında olan vatandaşın cebine parayı koy kardeşim. Bundan daha basit bir şey yok. Ve şunu da söyleyeyim size. Bu diyorlar ya işte Türkiye'yi ucuz işçi cenneti haline getirmeye çalışıyor filan. Bunu söyleyenler, yani belki niyeti budur bilemem. Bunu söyleyenler şu çok basit dikotomiyi, yani ikilemi göremiyorlar. Yahu senin ucuz işçiliğe mahkum ettiğin adam sana sandıkta oy verecek adam be kardeşim. Sen bunu yapmak istesen toplum müsaade eder mi ya? Ya bu o kadar safça bir düşünce ki.
Zaten ihracatımızın kilosu 1 dolara düşmüş. 1.74'tü 4-5 sene önce. Daha ucuz işçilikle kaç sente düşüreceğiz ya? Yani domates fiyatına ihracat yapıyoruz. Bunların hepsi ya çok büyük yanlış. Yani hakikaten böyle düşünüyorlarsa bu işte gulu gulu ekonomisi. Ama böyle aslında başka niyetleri varsa da bununla suçlanıyorlarsa da suçlayanlar ekonomi bilmiyorlar.
Ekonomist olduğunu söyleyen, hani ben Kraliçe Elizabeth, o da ekonomist ya, o şahıs ısrarla faizi düşürdüğümüz zaman enflasyonu düşürebileceğimiz iddiasını sürdürüyor. Ve bunun Türkiye'ye maliyeti çok büyük.
Ha. Ha.
Bu nereye kadar gider? Yani bunu bile bile yapmanın kime ne faydası var?
Heh, şimdi bak, evet, pardon.
Hani şöyle bir argüman yürüteyim. Hani orada faizler düştü, onun için konut kredileri düşecek ve hani konut satışları artacak ve orada aslında belli bir yatırım var ve oradan elde edilecek bir rant var. En azından onu kurtaralım mantığıyla mı acaba hareket ediliyor diye şeytanın avukatlığını yapıyorum sadece ve yorumunuzu merak ediyorum.
Evet. Burada da bizi izleyenlerin çoğunun hoşuna gitmeyecek bir şey söyleyeceğim. Bakın, Sayın Erdoğan'ın bu ısrarı Erdoğan'ın artık rasyonel düşünemediğinin bir göstergesi olarak ele alınıp test edilebilir. Neden? İnsanlar fikirlerini nasıl değiştirirler? Fikirleri doğrultusunda hareket ederler, canları yanar. Bir kere yanar değiştirmez, iki kere yanar, üç kere de yanar. Dördüncü der ki ya böyle olan çekirge bir sıçrar, iki sıçrar. Ya bir noktadan sonra hayatın gerçekleri bize ideolojimizin veyahut da felsefi çerçevemizin yanlış olduğunu öğretiyorsa biz onu değiştiririz. <chuckles> Sayın Erdoğan 8 yıldır öğrenemedi ya. Biz Erdem Başçı döneminden beri hep faiz indiriyoruz. Her seferinde kur patlıyor, enflasyon patlıyor ve arkasından hemen daha yüklü faiz arttırımları geliyor. Şimdi bunda çeşitli yok, şöyle rant dağıtılıyor, şudur budur. Bunları da söyleyebilirsiniz. Ama ben Occam'ın tıraş bıçağı, yani en basit tezden gidiyorum. Bence Sayın Erdoğan artık kendi fikirlerini gerçeklerle test edebilecek noktayı aşmış durumda ve bunun sebeplerini psikiyatristler veyahut da nörologlar araştırmalı. Çünkü bu kimsenin işine yarayan bir argüman değil. Yani bakın şimdi o kadar saçma.
Ama inşaat sektörünü kollamak gibi bir en azından bir derdi yok mu?
Anlıyorum ama bakın onun daha basit onun daha basit bir yolu var.
Yani en azından ona yönelik bir hizmet, oradaki satışları arttırmak, hani oradaki elde kalan konutları satmak, çünkü onlar yandaş şirketler ve onların üzerinden inşaat ekonomisiyle bir canlanma hep yaratıldığı için böyle bir niyet söz konusu değil mi?
İşte bakın yani bunu söyleyenler de pek sektörün gerçeklerini anlayamıyor. Son 12 ayda inşaat malzemeleri çimentodan seramiğe kadar fiyat endeksi %50'den fazla arttı.
Konut fiyatlarındaki artış %30. Yeni konut fiyatlarında daha da düşük. Raid'ine göre %10 civarında. Bu işten konut sahibi de kazanmıyor ki. İşte işin mantıksızlığı burada. Bakın çok kurnazca plan yaparsınız ve toplumu çok güzel ayrıştırıp belirli bir zümreyi zengin edersiniz. Bu kötü niyettir. Ekonomik olarak değil, ahlaki, hukuki olarak da eleştirilir. Ama şu anda yapılan kimsenin işine yaramıyor. Tim Başkanı bugün Sayın Gül'le ben televizyonda seyrettim. Umarım yanlış şey yapmıyorum, atıfta bulunmuyorum. O da yani istikrarlı ihracat için istikrarlı kura ihtiyaç var diyor. Kimse bu işten memnun değil. Ya siz faizleri sıfıra düşün, üstüne para verin. Konut fiyatları senede %30 artmış. Türkiye'de kimin alım gücü yetecek buna Sedef Hanım? Türkiye'de konuta talep gösterenler şu anda oturmak için alanlar değil. Millet dediğim gibi mevduattan kaçmak, parasını enflasyona karşı korumak için yalnız konut değil. İkinci el araba, buzdolabı, efendim Hakkari'de arazi, her şeyi alıyor. Çünkü yüksek enflasyon dönemine geçiş yaptığımızı biliyorlar ve yüksek enflasyon döneminde bütün finansal enstrümanlar değer kaybeder. Sadece reel enstrümanlar, yani mal ve taşınmaz değer kazanır.